Bu kanalda profesyonel oyuncuların Sens dahil tüm ayarlarını kopyalayarak oynadığımız bir seri yapıyorduk. Bu serideki amacımız aslında oyuncu ayarlarını kopyalamanın kötü bir şey olduğunu vurgulamak ve eğlenmekti. Ancak bunu arka arkaya yapmak benim de bir şeyleri kaybetmeme sebep oldu. Artık kendi ayarım yok. <laughs> Artık refleks diye bir şey neredeyse kalmadı. Flick atmayı geç, bazen önümdeki rakibi vuramıyor, basit spreyleri bile kaçırıyordum. Tam da bu yüzden yeni oyuncu ayarları videosunu yapmaktan vazgeçip yeni bir seriye başlama kararı aldım. Bu eğimi, evet bunu düzeltme vakti geldi.
Sıkıntı kardeşim ya.
Aslında elimde halihazırda sağlam bir aim programı var ama yenisini yapmak istiyorum. Bu yüzden farklı antrenman metodlarını absürt seviyede deneyip ne kadar etki ettiğini veya etmediğini anlamaya çalışacağız. Finalde de tüm bunları bir hub haline getirip farklı antrenman metodları içeren bir program haline dönüştüreceğiz. İlk videoda Cybershoke ve Xplay'de, hatta Valve sunucularında bile DM atacağız ve toplamda 2000 kill'e ulaşana kadar durmadan yeni oyun aratmaya devam edeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim.
Tekirkedi senin o
Şey yapma şimdi.
Abi dur abi.
Bir şey yok.
Erşen abi.
Tamam. Bir şey yok.
Bir dur abi.
Yok.
E ne oldu şimdi? Neden küfrediyorsun?
Çünkü
Ya neden küfrediyorsun? Onu bir söyle.
bu oyun hileyle oynamaya benzemez.
Hile bile yok lan, kafayı mı yedin ya? YouTuber'ım ben, YouTuber, bak video çekiyorum şu an.
Tamam işte hile kanalı.
Lan hile kanalı falan değil, aç bak ya.
Bekle bakacağım şimdi kanalına.
2 seconds later.
Arkadaş, shut the fuck up.
Lan konuşma seni ya. Burada YouTuber var.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Of, sonunda be. Bitti lan, bitti. 2000 kill'i tamamladık. Hemen maç aratmayacağım çünkü gerçekten çok yoruldum. Bazen aimbots yaparsınız ama oyuna girince vuramazsınız ya. Sebebi ekrana çok fazla maruz kalmanızdan dolayı. Özellikle antrenmanlarda sürekli aktif olduğumuz için normal maçlara nazaran yorgunluğumuz çok daha fazla artıyor. Bu da reaksiyon ve tepki süremizin artmasına, algımızın düşmesine sebep oluyor. O kadar antrenman yaptım, girdim vuramıyorum. Demek ki işe yaramıyor izlenimine kapılabiliyoruz. Aranızda mutlaka bunu yaşayanlar vardır. Bu yüzden 1 saatlik bir ara vereceğim ve maça girmeden önce 5 dakika boyunca aimbots'ta bot vuracağım. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. It's B. Go B, go B, full B. 1A, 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 1A guys. I have C4. Şimdi önce şu banana kontrolünü bir almak lazım, tamam mı? Şöyle yakın molimizi attık. Onlar da attı. Tamam. Karşılıklı orayı bir clearladık. Coming B. Güzel. Bu adamlar bana oynar. CT last. Güzel. Ya hocam ben nereye gitsem adamlar ters tarafa giriyor. Yani şimdi siz 8 canıyla gelmiş burada seviliyor. Zaten ölecek diye düşünüyorsunuz değil mi? Bakmayın böyle artist artist konuştuğuma. Ben de öyle düşünüyordum. Her türlü öldük de. Aha ölmedim lan.
Güzel, o da öldü. C4'ü aldık. Ay var ya. Half half. Lan ace atıyorduk be.
Green, do you want AK?
Of course bro. Thank you. Many apps, many apps.
Side one.
Bizim gezegen o gerizekalı.
Ulan bizim adama da flick atıyordum. <laughs> Kardeşim biraz fazla fokuslandım galiba. Nice guys. Güzel. Vallahi CT tarafını resmen domine ettik diyebiliriz. 22 kill. 5 kere öldük sadece. Bakalım T'de nasıl oynayacağız.
He was low.
Go go go. Plant.
One more guy, last one.
CT dead.
Church one.
Oh, one pit. Verir miyim lan ben o kill'i sana? <laughs> Thank you for the game guys. Yani ne diyeyim bilmiyorum ya. İyiydi. Vallahi iyiydi. Evet, maçı taşıdık gibi görünüyor aslında bakarsanız ama bence birazcık daha dişli bir rakip gelseydi bu kadar büyük bir skor farkı yaratamazdık. Neden böyle söylüyorum derseniz ben çok fazla aim geliştirdiğini düşünmüyorum şu an bu programın. Sebebi ise şu: bir yerden sonra bu sunucular tamamen köşe kapmacaya dönüyor. Mesela Mirage'deyseniz pit'te oynamanız lazım. Bir T-side'dan geleni vuracaksın, çıkacaksın A side'dan kill alacaksın, geri arkanı döneceksin, T-side'ı vuracaksın. Ya da Palace'da oynuyorsan A side'ı vurdun, sonra geriye dönüp içeride spawn olanı vurdun. Dust 2 oynuyorsan benzer durum tünel için geçerli. Bir yukarıya çıkarsın, vurursun, aşağı inersin, lower ve short'a vurursun, sonra geri yukarıya çıkarsın, üst tünele yeni spawn olmuş oyuncu timing ile bir daha vurursun. Yine Dust 2 için de long'da da benzer bir durum var. Önce üstteki spawn olan oyuncuları vurursun, sonra maviyi kontrol edersin, sonra arabada böyle bir gariban varsa iki kişinin üç kişinin arasında kalmış onu vurursun. Yani bu oyunculardan bir tanesi seni vurursa bu sefer o senin yerine geliyor. Aynı şeyi o yapmaya başlıyor. Sen onu öldürüp yerine geçmeye çalışıyorsun. Yani tamamen buna dönüyor. Köşe kapmacaya dönüyor. Bu da bence aim geliştirmeyi ve çeşitli senaryoların denk gelme olasılığını falan düşürüyor. Bayağı bir düşürüyor hem de çok baltalıyor. Ondan dolayı ben o kadar da etkili bir yöntem olmadığını düşünüyorum. Bakalım diğer yöntemleri de denedikten sonra farkı daha net anlayacağız. Sizlerin de farklı programları varsa yorumlarda bekliyorum. Eğer beğenirsem yorumunuz sonraki videonun konusu olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.